Merhabalar, yedinci Uluslararası Kozmetik Kongresi hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Merhaba. E, kozmetik sektörü adına e, özellikle son zamanlarda bildiğiniz gibi e, çok fazla yeni, yenilikçi e, ve sürekli yeni çıkan kanunlar, yönetmelikler ve aynı zamanda toplum tarafında yanlış anlaşılan bazı konular e, had safhalarda. E, Türkiye'de kozmetik sektörü e, ihracat anlamında artık katma değer sağlayan, kendi kendine yeten ve fazlasıyla artı sağlayan bir sektör. KÜAD olarak da kozmetik e, KÜAD Derneği'nin de kozmetik sektörüne e, hem ihracat anlamında hem Ar-Ge anlamında hem de toplumu bilinçlendirme adına çok büyük katkılarda bulunduğuna inanıyorum. Hem üreticilere e, gereken yolu göstermesi, doğru şekilde bilgilendirmesi, hem de yeni yönetmelikler konusunda bilgilendirmesi açısından hem sektöre hem de üreticilere çok büyük katkılar sağlıyor. E, başarılarından dolayı e, tebrik ediyorum ve en büyük destekçilerinden biri olduğumu söyleyebilirim.
Kozmetik sektörünün geleceğini nasıl görüyorsunuz peki?
Bizler e, on beş yılı aşkın süredir kozmetik sektöründeyiz ve e, gözlemlediğimiz ve tabii dünya var oldu olalı, medeniyetler oluştu oluşalı kozmetik sektörü hep var oldu ve bundan sonra da var olmaya devam edecek. E, bilim insanlarının, özellikle bu sektöre gönül veren Ar-Ge'cilerin, e, pazarlamacıların inovatif işler yaparak sektörü daha da çok geliştireceklerine de geliştirdiklerine de şahit oluyorum. Ben kozmetik sektörünün geleceğini çok güzel görüyorum. Türkiye'nin de bu noktada dünyada çok yakında çok daha söz sahibi bir ülke haline gelebileceğine inanıyorum. Çünkü Türk kozmetik ürünleri dünyanın yüz elli ülkesinde satılmakta ve sürekli de kendisini geliştirmekte. Önümüzdeki on yıl içinde çok daha güzel yerlere geleceğimizi ve dünyada bu konuda gerçekten söz sahibi markalar, global markalar çıkartacağımıza çok inanıyorum ve söz sahibi olacağımızı düşünüyorum.
Kozmetik sektöründe son yıllarda artan e-ticaretin rolünü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, e, bizler özellikle önce kendi isterseniz kendi firmamızdan örnek verelim. Sinoz Kozmetik on beş yıl e, oldu e, kurulalı. Bu sene on beşinci yılımızı kutluyoruz ve son bir yıl öncesine kadar e, sadece e-ticaret üzerinden müşterilerimizle buluşuyorduk. E, E-ticaretin önemini ilk günden itibaren fazlasıyla e, fark ettik ve müşterilerimize ulaştık. Özellikle sosyal medyanın gelişmesiyle tüketicilere daha kolay ve daha ekonomik yoldan ulaşabiliyor, ürünlerimizi kendimize, markamızı anlatabiliyor olmamız çok değerli bir hal aldı ve bu sayede milyonlarca müşteriye ulaştık. Teknoloji tabii ki e, gelişmeye, evrilmeye hala da devam ediyor ve e-ticarete e, çok fazla önem veriyorum ve e-ticarete daha fazla önem veren, yani önem veren firmalar mutlaka ilerleyip kalkınacak. E-ticarete gerektiği önemi göstermeyenler de mutlaka geri kalacaklardır. Özellikle E-ihracat alanında bundan sonraki süreçte sadece artık e-ticaretten de çıktı iş. Yapay zeka ve e, yeni uygulamaları kullanarak hem e-ihracat hem e-ticaret tarafında işletmeler mutlaka kafa yormalı ve kendilerini geliştirmeli. Geleceğin tamamen artık e-ticaret ve e-ihracatta olduğunu inanıyorum. Tabii ki geleneksel yöntemlerle satış ve pazarlama çalışmaları devam edecektir ama e, bunlar her zaman e-ticaretin gerisinde kalacaktır.
Peki tüketicilerin kozmetik ürünlerdeki beklentileri zamanla nasıl değişiyor sizce?
Şöyle, e, eskiden örnek vereyim, e, annelerimiz bizi bir kalıp sabunla yıkardı. E, aynı, aynı sabunla hem saçımızı hem e, vücudumuzu yıkardık. Bugün gelişen dünyada, küreselleşen dünyada yeni aktifler, yeni modalar, yeni akımlar sayesinde her ürüne artık farklı farklı, her tüketicinin farklı beklentileri oluyor. Bir dönem e, makyaj malzemeleri çok ağırlıklıyken artık bundan sonra daha temiz içerikli, daha e, cilt bakımına odaklı ürünler e, moda. Özellikle şu an kongremizin ana teması olan e, multifonksiyonel ürünler de bundan sonraki e, süreçte daha çok talep görmeye başlayacağına inanıyorum. Özellikle sürdürülebilirliğe, sürdürülebilirliğe değer veren firmalar, bu konuda çalışma yapan firmalar, e, temiz içerikli e, ürünler üreten ve yeni teknolojileri pazarlamada kullanan firmalar daha çok öne çıkacak. Tüketiciler de bu yönde, tüketicilerin taleplerinin de bu yönde evrileceğini düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Benim sorularım bu kadardı. Ağzınıza sağlık.